Elektrikle çalışmalarda iş sağlığı ve güvenliği. Dersin amacı: İş yerinde elektrikle çalışmalarda ortaya çıkan riskler hakkında bilgi sahibi olmalarına ve bu risklere karşı alınması gereken İ S G tedbirlerini öğrenmelerine yardımcı olmaktır. Konunun alt başlıkları: Elektrik enerjisi ve tanımlar, elektrik tesislerinde güvenlik, elektrik işlerinde bakım onarım, elektrik iç tesislerinde güvenlik ve patlayıcı ortamlar, statik elektrik, yıldırımdan korunma, topraklama tesisatı, elektrik tesisatının kontrolü, ilgili mevzuat. Elektriğin tanımı. Volt, elektriksel gerilim. İki konum arasındaki elektriksel gerilim, artı yüklü bir noktasal yüklü bu iki konum arasında ilerletmek için üretilen iş olarak tanımlanır. Elektriksel gerilimin ölçüm birimi volttur. Voltmetre ile ölçülür. Voltmetre devreye paralel bağlanır. Elektriksel gerilim, potansiyel iş yapabilme yeteneği olarak ifade edilebilir. Potansiyel enerji, depolanmış ve kullanıma hazır enerji demektir. Pil ve üreteçlerde de böyle bir enerji vardır. Potansiyel farkı denildiğinde iki noktanın potansiyellerinin farkı demektir. Üreteçlerin artı ve eksi kutuplarının potansiyelleri farklıdır. Dolayısıyla üretecin iki ucu arasında bir potansiyel farkı vardır. Bu potansiyel farkına gerilim de denir. Elektrik akımı. Elektrik akımı veya elektriksel akım en kısa tanımıyla elektriksel yük taşıyan parçacıkların hareketidir. Herhangi bir kesit üzerinden bir saniye içerisinde bir kulompluk yük geçmesi için amperlik akıma tekabül eder. Bir kesit üzerinden birim zamanda geçen yük miktarı elektrik akımını verir. Birimi amperdir. Burada Q, ölçülen süre boyunca kesitten geçen elektrik yükü, kulomb yani amper saniye olarak ve T zaman saniye olarak alınır. Birim zamanda altı virgül yirmi beş on üzeri on sekiz adet elektron hareketi bir ampere eşittir. Saniyede bir amperlik akım demek, bir kesitten saniyede altı milyon kere milyar elektron geçişi demektir. Yıldırımda ise bu sayı bir milyon kat daha fazladır. Akım ampermetre ile ölçülür ve devreye seri bağlanır. Akım ve elektron yönü. Metallerin atomlarındaki elektron sayıları metalin cinsine göre değişir. İletken maddelerin atomlarının son yörüngelerinde dörtten az elektron bulunur. Atomlar bu elektronları sekize tamamlayamadıkları için serbest bırakırlar. Bu yüzden bir iletken maddede milyonlarca serbest elektron bulunur. Bu maddeye elektrik uygulandığında elektronlar negatiften pozitif yönüne doğru hareket etmeye başlar. Bu harekete elektrik akımı denir.
Elektrik akımı, elektrik akımı kavramlarından doğru akım yüklerin tek yönlü hareketini tanımlarken, alternatif akım düzenli olarak akış yönünün tersine çevrildiği akımı tanımlar. Ohm yasası, elektrik akımıyla gerilimi bağlayan önemli bir bağıntıdır. bin sekiz yüz yirmi yedi yılında George Simon Ohm tarafından tanımlanmıştır. Küçük gerilim. Anma gerilimi elli volta kadar olan gerilim değeridir. Tehlikeli gerilim. Etkin değeri alternatif akımda elli voltun, doğru akımda yüz yirmi voltun üstünde olan, yüksek gerilimde ise hata süresine bağlı olarak değişen gerilimdir. Alçak gerilim, etkin değeri bin volt ya da bin voltun altında olan fazlar arasında gerilimdir. Yüksek gerilim, etkin değeri bin voltun üzerindeki fazlar arası gerilimdir. Frekans, birim zamandaki salınım sayısıdır. Elektrik kuvvetli akım tesisleri. İnsanlar, diğer canlılar ve eşyalar için bazı durumlarda tehlikeli olabilen ve elektrik enerjisinin üretilmesini, özelliğinin değiştirilmesini, biriktirilmesini, iletilmesini, dağıtılmasını ve mekanik enerjiye, ışığa, kimyasal enerjiye ve benzeri enerjilere dönüştürülerek kullanılmasını sağlayan tesislerdir. Elektrik iç tesisleri. Yapıların içinde veya bu yapılara ek olarak kurulmuş tesisler dışındaki her türlü alçak gerilim tesisleri, evlere ait bağ bahçe tesisleri, sürekli tesislerin işletmeye açılmasına kadar kurulmuş geçici tesisler. Dokunma gerilimi, İletken kısımlarla toprak arasında ortaya çıkan bir toprak hatası esnasında topraklama geriliminin insan tarafından elden ele veya elden ayağa köprülenen bölümüdür. Adım gerilimi, topraklama geriliminin insanın bir metrelik adım açıklığıyla köprülenebildiği bölümdür. Bu durumda akım yolu ayaktan ayağadır. Koruma topraklaması, gerilim altında olmayan iletken tesis bölümlerinin topraklayıcılara veya topraklanmış bölümlere doğrudan doğruya bağlanmasıdır. Koruma iletkeni, İşletme araçlarının gövdesini koruma, topraklama sisteminde topraklayıcıya, koruma hattı sisteminde birbirlerine ve topraklayıcıya, hata gerilim koruma bağlaması sisteminde hata gerilim koruma anahtarına, hata akımı koruma bağlaması sisteminde topraklayıcıya bağlayan iletkendir. Sıfırlama sisteminde sıfır iletkeni de koruma iletkenidir. Topraklama direnci. Topraklayıcının yayılma direnci ile topraklama iletkeninin direncinin toplamıdır. Gövde, İşletme araçlarının her an dokunulabilen, aktif bölüm olmayan fakat arıza durumunda gerilim altına girebilen iletken bölümleridir.
Kısa devre. İşletme bakımından birbirine karşı gerilim altında olan iletkenler ya da aktif bölümler arasında bir arıza sonucu meydana gelen iletken bağlantıdır. Hata gerilimi. İnsanlar tarafından dokunulabilen fakat işletme akım devresine ait olmayan iletken bölümler arasında veya böyle bir bölümle toprak arasında oluşan gerilimdir. Hata akımı. Bir yalıtkanlık hatası sonucu oluşan kısa devre akımı ya da toprak teması akımıdır. Koruyucu ayırma. Bir yalıtım hatasında dokunma gerilimi meydana gelmemesi için bir takım tüketim aygıtının bir ayırma transformatörü aracılığıyla besleme şebekesinden iletken olarak ayrılmasını sağlayan bir koruma düzenidir. Kaçak akım. Gerilim altında bulunmayan iletken bölümler, akım sisteminin orta noktasına, doğrudan doğruya topraklamış bir şebeke noktasına ya da toprağa iletken olarak bağlıysa, gerilim altında olan tesis bölümlerinde bu bölümlere yalıtkan madde üzerinden işletme gereği geçen akımdır. Aşırı gerilim. Genellikle kısa süreli olarak iletkenler arasında ya da iletkenlerle toprak arasında oluşan, işletme geriliminin izin verilen en büyük sürekli değerini aşan fakat işletme frekansında olmayan bir gerilimdir. Elektrikle çalışmalarda tehlikeler. Elektrik tesisatının cins ve hacmine göre yetkili ehliyete sahip kişilerce yapılmaması, bakım ve onarımın sağlanamaması. Makine veya aletlerin çıplak metal kısımlarının topraklanmamış ya da gerekli yalıtımın yapılmamış olması. Topraklamanın kolay muayene edilememesi sonucu topraklaması yapılmış bilinen alet veya makinelerin zaman süresi içerisinde veya dış etkenler sonucu topraklamasının bozulması. Çalışanlara yeterli kişisel koruyucu, yeterli güvenlik malzemesi verilmemesi veya çalışanların bunları kullanmamaları. Çalışanlara işçi sağlığı ve iş güvenliği konularında gerekli bilgilerin verilmemesi ve bu konuda sürekli olarak uyarılmamaları veya iş yerinde konulan bu kurallara çalışanların uymaması. Çalışanların elektrik enerjisi hakkında gerekli eğitim, bilgi ve deneyime sahip olmamaları, bunun sonucu olarak kendilerine aşırı güven duymaları ve elektriğe karşı gerekli dikkat ve özeni göstermemeleri. Çalışanların gerekli talimatları almadan veya görevleri dışında arızaya müdahale etmeleri, çalışanların veya çalıştıranların işlerini benimsememeleri. Elektrik ve riskleri. Elektrik akımından kaynaklı en ciddi zararlar elektrik çarpmalarıdır. Elektrik çarpmasının etkileri pek çok etkene dayanır. En önemli etkenler akımın şiddeti, elektriksel temasın yapısı, etkilenen uzuvların durumları, akımın vücutta takip ettiği yol ve akım kaynağının gerilimidir.
Çok zayıf bir akım sadece bir karıncalanmaya neden olurken deriden geçen şiddetli akımlar ciddi yanıklara, hatta kalpten geçen akımlar kalp krizine bile sebep olabilir. Elektrikle çarpılma. Alternatif akım on beş yirmi volt arasında çarpılma hissi verir fakat tahribat yapmaz. yirmi elli volt arası risk taşımaktadır. Etkin değeri elli volt ve üstü A C gerilimse tehlikeli gerilimler olarak sayılır. Doğru akım yirmi otuz volt arasında çarpılma hissi vermekte ancak tahribat yapmamaktadır. Ancak otuz volt üstü doğru akım kaynakları tehlikelidir. Elektrik akımına karşı dokular direnç gösterirler. En az direnci sinir dokusu gösterir. Dolayısıyla en kolay hasar sinir dokusunda oluşur. Dokuların elektrik akımına gösterdiği direnç sinir dokusundan sonra kan damarları, kas, cilt, tendon, yağ tabakası ve en son olarak da kemik doku olarak sıralanır. Dolayısıyla kemik dokudaki hasar ciddi bir elektrik akımını işaret etmektedir. Vücut üzerinden topraklanan iletim yolu gerilim değerine göre farklılık gösterir. Alçak gerilimlerde bu yol dolaşım sistemi yani kalp üzerinden meydana gelir. Bu nedenle alçak gerilimlerin öldürücü etkisi kalp fibrilasyonundan kaynaklanmaktadır. Yüksek gerilimlerde vücuda uygulanan elektriksel alan şiddetinin daha fazla olması nedeniyle dolaşım sistemi dışındaki birçok organda iletken hale gelir. Özellikle iletim yolunda bulunan deri dokusunun direnç etkisi nedeniyle oluşan aşırı ısı dokusu yanmasına neden olur. Genellikle alçak gerilime maruz kalan vücutta şok, yüksek gerilime maruz kalan vücutta ise ağır yanıklar meydana gelir. Elektriğin diğer riskleri: yangın, akıma kapılmalarda korku reaksiyonu, takılma, düşme, bir şeyi düşürme, yanıltıcı güvenlik hissi. Genel olarak elektrik kazalarının oluş nedenleri: bilgi ve eğitim eksikliği, aşırı güven, yetersiz yalıtım ya da yalıtımın zamanla kaybolması, acelecilik, dikkatsizlik, özensizlik, görevi dışında ilgisiz kişilerin müdahale etmesi, şakalaşma, laubalilik, kurallara uymama, koruyucu kullanmama, malzemenin yetersizliği, topraklamanın olmaması veya yetersizliği, gerekli kontrol ve muayenelerin yapılmaması, zorunlu olmadan ve gerekli tedbirleri almadan gerilim altında çalışmak. Elektrik kazalarında şiddeti etkileyen faktörler: tehlikeli akımın cinsi, etkileyen gerilimin büyüklüğü, akım büyüklüğü ve şiddeti, akım alternatifse frekansı, akımın etki yaptığı süre, devre topraktan tamamlanmışsa toprağın kuru ve ıslak durumu.
Elektrik devresinde izole edilmemiş noktaların bulunması, akım kaynağıyla kazalı arasında akımı engelleyici maddelerin bulunmaması, akımı taşıyan bağlantılar, akım şiddetinin yönü ve izlediği yol, kaza sırasında vücudun gösterdiği direnç, ellerin kuru, ıslak, terli veya nasırlı olması. Vücuttan geçen akımın şiddeti ve etkileri. Elektrik işlerinde emniyet. Küçük gerilim kullanmak, koruyucu yalıtma, topraklama, hata akımı koruma bağlaması, koruyucu ayırma, çift izolasyon yapmak, kişisel koruyucu donanım kullanma. Küçük gerilim kullanmak. elli voltun altındaki gerilimler emniyetli gerilimlerdir. Elektriğe temas ihtimalinin çok olduğu veya çok iletken ortamlarda küçük gerilim kullanmak uygun bir emniyet tedbiridir. Örnek, seyyar lambalar, kazan içi gibi çok iletken ortamlar. Koruyucu yalıtma, izolasyon. Elektrik bulunan yüzeylerin üzerinin yalıtkan malzemeyle kaplanmasıdır veya üzerinde durulan yerin yalıtkanla kaplanmasıdır veya temas noktasında yalıtkan malzeme yani eldiven kullanılmasıdır. Topraklama. Elektrik şebekelerinde topraklama tesisleri bir arıza halinde kısa devre akımlarının insan hayatını tehlikeye sokmayacak yoldan geçmelerini sağlar. Koruma topraklaması, işletme topraklaması, yıldırım topraklaması olarak gerçekleştirilir. Koruma topraklaması. İnsanları yüksek temas gerilimine karşı korumak için bir koruma topraklaması yapılır. Bunun için işletme akım devresine ait olmayan fakat bir hata halinde gerilim altında kalabilen ve insanların temas edebilecekleri bütün cihazların ve tesis elemanlarının madeni kısımları topraklama iletkeni üzerinden bir topraklayıcıya bağlanırlar. Elektrik motoruyla akuple bağlı metal gövde uygun şekilde topraklanmalıdır. Topraklama direnci uygun olmalı. En büyük kaçağı iletecek kapasitede olmalı. Topraklama iletkeni kimyasal ve fiziksel etkilerden korunmalı. Kolay kontrol edilebilir olmalıdır. İşletme topraklaması. Elektrik tesislerinde işletme akım devresine ait bir noktanın topraklanmasına işletme topraklaması denir. Cihazların ve tesislerin normal işletmeleri için bu topraklama gerekir. Mesela şebekenin yıldız noktasının topraklanması bu cins topraklamadır. Yıldırım topraklaması. Yıldırım topraklamasının amacı her elektrik tesislerin bir yıldırım düşmesinin sebep olduğu aşırı gerilim dalgasının işletme araçlarına zarar vermeden toprağa iletilmesi ve hem de binalara düşen yıldırımın insan hayatına zarar vermeden ve bir yangına sebep olmadan toprağa atılarak zararsız hale getirilmesidir.
Topraklama malzemeleri olarak aşağıdaki malzemeler kullanılmaktadır. Topraklamanın yeterli seviyeye indirilememesi halinde bunlardan ikisi kullanılabilmektedir. Bakır levhalar yüz kırk santimetre kare alanında bir milimetre, bir buçuk milimetre kalınlığında bakırdan yapılmış düz levhalardır. Bakır çubuklar yirmi santimetre, on altı milimetre çaplarında bir metre, bir buçuk metre boylarında üretilmişlerdir. Galvanizli çubuklar sıcak daldırmayla kaplanmış demir çubuklardır. Topraklama. Topraklama devresi düşük dirençli iletkenden yapılmış olmalı, bağlandığı cihazın devresinde meydana gelecek en büyük kaçak akımı iletecek kapasitede olmalı, mekanik ve kimyasal etkilerden korunmuş olarak çekilmelidir. Elektrik tesisatının yıllık periyodik kontrol belgesinde topraklama levhalarının ölçülen direnç değerleri ohm cinsinden yazılmalı, direnci on ohm'dan büyük levhalara ek topraklama levhası eklenmelidir. İki topraklama tesisatının birbirinden tam anlamıyla izole edilmesi için aralarındaki uzaklık en az on metre olmalıdır. Radyoaktif paratonerlerin topraklama direnci beş ohm'dan küçük olmalıdır. Elektrik tesislerinde topraklamalar yönetmeliğine göre çeşitli topraklama tesislerinin işletme dönemi içindeki muayene, ölçme ve denetlemelerine ilişkin önerilen periyotlar. Elektrik üretim, iletim ve dağıtım tesisleri. Enerji nakil ve dağıtım hatları hariç iki yıl. Enerji nakil ve dağıtım hatları için beş yıl. Sanayi tesisleri ve ticaret merkezleri için topraklamalara ilişkin dirençlerinin muayene ve ölçülmesi bir yıl. Topraklama tesisleriyle ilgili diğer muayene, ölçme ve kontroller iki yıl. Topraklama kontrolü. Kontrol, ölçüm ve muayenelerde ölçüm noktaları, motor güçleri, çalışma gerilimi, motor nominal akımı, sigorta açma akımı, iletken tertibi, ölçülen topraklama direnci, hesaplanan topraklama direnci ve sonuçlar belgede açıkça belirtilmelidir. Kontrol, ölçüm ve muayeneler, elektrik tesislerinde topraklamalar yönetmeliğinin madde yedi, ek P hükümleri çerçevesinde yapılmalıdır. Kaçak akım koruma rölesi. Elektrik devrelerinde meydana gelebilecek arıza akımında elektriği sıfır virgül iki saniyede kesen bir tertibattır. Gerilimli bir iletkenin bir gövdeye yalıtım hatası sonucu temas etmesiyle toprağa akan akıma toprak kaçak akımı denilir.
Tüketici devrede gelen ve giden akımların birbirlerine eşit olmadığı durumlarda devreyi otomatik olarak kesen bir koruma cihazıdır. Yani insan vücudundan bir akım geçmesi halinde dönen akım gelen akıma eşit olmayacak ve elektrik devresi kesilecektir. Hayat koruma denen kaçak akım rölesinde toprak hattına da gerek yoktur. Bu nedenle yerleri sürekli değişen elektrikli aletlerin kullanılmasında çok güvenlidir. Kaçak akım koruma rölesi. Kaçak akım koruma rölesinin görevleri. Kaçak akım koruma rölesinin görevi, bir yalıtım hatasından kaynaklanan hata akımı olduğu anda devreyi kesip, o hata akımına maruz kalabilecek bir insanın hayatını kurtarmaktır. otuz miliamper hassasiyetindeki kaçak akım koruma rölesi, insan hayatını korumaya yönelik olarak kullanılır. üç yüz miliamper hassasiyetindeki kaçak akım koruma rölesi, büyük ölçüdeki bir yalıtım hatasının oluşturduğu yangın riskini engellemeye yönelik kullanılır. Yapılan deneyler sonucu üç yüz miliamperlik bir toprak kaçak akımının kısa bir süre içerisinde çevresindeki malzemeleri tutuşma sıcaklığına getirerek yangına sebebiyet verdiği gözlemlenmiştir. Medyada ve haberlerde elektrik kökenli yangınlar konu edildiğinde genelde elektrik kontağından çıkan yangın diye belirtilir ve aklımıza kısa devre gelir. Oysaki gerçek daha farklıdır. Zira kısa devre söz konusu olsa sigortalar ve kesiciler bunu kısa bir sürede ortadan kaldırabilirler. Bu yangınların asıl sebebi kısa devre değil, izolasyon hataları ve kablolardaki deformasyondan kaynaklanan toprak kaçak akımıdır. Koruyucu ayırma. Elektrik tüketicilerinin akım devrelerini bir ayırma transformatörü ya da motor jeneratör aracılığıyla besleme şebekesinden ayırmaktır. Çift izolasyon yapmak. Bazı seyyar makinelerin veya ev eşyalarının topraklama yapılmasındaki zorluklar nedeniyle ve daha emniyetli olması için çift izolasyon yapılmaktadır. Bu tür makinelerin gövde topraklaması yapılmadan emniyetli şekilde kullanılması mümkün olmaktadır. Tamir bakım esnasında cihazın çift izolasyon özelliğinin bozulmamasına dikkat edilmelidir. Kişisel koruyucu donanımlar: baret, yalıtkan eldiven, emniyet kemeri, yalıtkan ayakkabı, koruyucu giyim eşyası, manevra ıstakası, neon lambalı ıstaka, yalıtkan tabure.
Elektrik kazalarından genel korunma yöntemleri. Elektrik tesisatı cins ve hacmine göre ehliyetli elektrikçiler tarafından tesis edilerek bakım ve işletmesi sağlanmalıdır. Bu hususta elektrikle ilgili fen adamlarının yetki ve sorumlulukları hakkında yönetmelik hükümlerine uyulmalıdır. Elektrikle ilgili fen adamlarının gruplandırılması. Birinci grup, en az üç veya dört yıl yüksek teknik öğrenim görenler. İkinci grup, en az iki yıllık yüksek teknik öğrenim görenlerle, ortaokuldan sonra en az dört veya beş yıl mesleki ve teknik öğrenim görenler. Üçüncü grup, en az lise dengi mesleki ve teknik öğrenim görenler, lise mezunu olup bir öğrenim yılı süreyle bakanlıkların açmış olduğu kursları başarıyla tamamlamış olanlarla, üç bin üç yüz sekiz sayılı Çıraklık ve Mesleki Eğitimi Kanunu'nun öngördüğü eğitim sonucu ustalık belgesi alanlar. Yetkileri: Elektrik, topraklama ve paratoner tesisatlarının kontrolü. Elektrik, topraklama ve paratoner tesisatlarının periyodik olarak en az yılda bir yetkili teknik elemanlar tarafından muayene ve ölçümleri yapılmalıdır. Yapılan muayene, ölçüm ve kontrol sonucu düzenlenecek belge iş yerinde bulundurulmalıdır. Alçak gerilim tesislerinde alınacak güvenlik tedbirleri. Alçak gerilim tesislerinde de olsa esas olarak gerilim altında çalışma yapılmamalıdır. Gerilim dışı bırakmadan sonra gerilim olup olmadığı tekrar kontrol edilmeli, emin olununca çalışmaya başlanılmalıdır. Zorunlu olarak gerilim altında çalışma yapılacaksa mutlaka yazılı çalışma müsaadesiyle gerekli tedbirlerin alındığından emin olarak çalışmaya başlanılmalıdır. Gerekli yerlerde yalıtkan tabure, paspas ve benzerleri üzerinde çalışılmalıdır. Yalıtkan eldivenler ve aletler kullanılmalıdır. Yalıtılmamış iletkenler civarında çalışırken yalıtkan baret ve iş önlüğü gibi koruyucular kullanılmalıdır. Yukarıda belirtilen tedbirler genel iş güvenliği tedbirlerine ilave olarak alınmalı, özel durumlarda yetkili teknik elemanların gözetiminde duruma uygun özel önlemler alınmalıdır. Yüksek gerilim tesislerinde alınacak güvenlik tedbirleri. Yüksek gerilim hattında bakım, onarım yapılması sırasında alınacak önlemlerin sıralaması şöyle olacaktır. Akımın kesilmesi. Tekrar gerilim verilmesinin önlenmesi için kesicinin kilitlenmesi. Çalışılacak yerde gerilim olmadığının kontrolü. Çalışılan bölüme yakın yerlerde gerilim altında bulunması gerekli başka bölümler varsa bu bölümlerdeki gerilimli kısımlara dokunmayı önleyecek önlemlerin alınması. Çalışma bölgesinde kısa devre etme ve topraklama.
Statik elektrik oluşumu. Sanayide tabancayla boyama işlerinde, yine sanayide kayış ve kasnaklarda veya konveyörlerde sürtünme etkisiyle, kimyasal sıvıların ve özellikle parlayıcı sıvıların borularda nakli işleminde, kimyasalların stoklandığı kaplardan diğer kaplara aktarılması sırasında, toz halindeki katı partiküllerin sürtünmesiyle statik elektrik oluşur ve yanıcı, parlayıcı ve patlayıcı bir ortam varsa yangın ve patlamaya neden olur. Statik elektrikten korunma. Statik elektrik yükleri toprağa boşaltma ayakkabıları. İnsan vücudunda biriken statik elektriği toprağa vererek vücuttaki sinir sistemini rahatlatır. Hassas elektronik aletlerle çalışmalarda meydana gelebilecek olumsuzlukları önler. İnsan üzerinde oluşan statik elektrik. Vücudumuzda en yüksek oranda statik yük oluşturan olaylardan biri halı üzerinde yürümektir. Elektrikle çarpılmalarda müdahale. Bir elektrik çarpması olayında mutlaka acil olarak kazazedeye ilk yardım uygulanmalıdır. Kalp ve beyin ölümünün maksimum süresi dört dakikadır. Elektrik çarpmalarında tesir süresinin önemi çok büyüktür. Süre uzadıkça tehlike büyür. Vücudun elektrik şokuna dayanımı şahıstan şahısa göre büyük farklar gösterir. Kalp üzerinden sıfır virgül üç saniyeden daha uzun süre otuz miliamper ve daha üstünde akım geçerse kalp adaleleri kasılarak tehlikeli fibrilasyon başlar ve olay çoğu zaman ölümle sonuçlanır. Kalbin normal çalışma periyodu yedi yüz elli M S'dir. yedi yüz elli M S'den daha uzun süre tesir eden akımlar özellikle tehlikelidir. Elektrikle çarpılmalarda müdahale. Acilen girişten elektrik akımı kesilmeli. Fiş çekilerek acil durdurma kullanarak elektrik kesilmeli. Çarpılmaya maruz kalan kişi kuru zeminde ise uzun bir cisimle itilerek veya çekilerek kurtarılmalı. Kişi üstünde kuru elbiseler varsa arkadan yaklaşılarak elbisesinden çekilmek suretiyle elektrikten uzaklaştırılmalı. Bunların hiçbiri yapılamazsa kesinlikle kendinizi tehlikeye atmayınız.